Göre.
Nereden gidiyoruz? Çok ışık yapıyor bu. Geldim.
Köpek gelirse yiyecek sizi şuradan.
Dev gemiye yakın. Dev birinizi eline alırsa direkt ben çekeceğim anında. Ölmezsiniz herhalde. Köpek var, köpek var, köpek var.
Beni abi yedi beni. Eşyalar kapının önünde ama.
Allah kahretsin, çekemedim. Kapıyı açıyorum.
Ha sik. Kapıyı açsanıza be. Yok, beni aldı, beni aldı, beni aldı. Tuttu beni, tuttu beni şu an. Yiyor beni. Yedi. Nasıl hepimiz yedi ya?
Oğlum, hepiniz öldünüz mü lan?